İstanbul Üniversitesi tarafından düzenlenen Bahar Şenliği bugün itibariyle başladı. Her yıl olduğu gibi bu yılda Avcılar Kampüsü'nün ev sahipliğini yaptığı şenlikte Gripin, Aydilge, Resul Dindar, Zakkum ve Can Bonomo sahne alacak. 4-9 Mayıs tarihleri arasında gerçekleşecek olan etkinlikte pek çok eğlenceli aktivite İstanbul Üniversitesi öğrencilerini bekliyor.
Hacıyı da çarşıya göndermişim, tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim.
Sana hediye vereceğiz. Hediyeyi ben de bilmiyorum. Sürpriz. Evet, gerçekten isteyerek kaybettim.
Alları görürsün, parkuru daha iyi izlersin. Evet. Evet, yarışmacılarımız bitirdiği an sizi alacağız.
Evet, hemen karıştırıyoruz. Hemen karıştırıyoruz.
Hayat sen yoksan zehir olur. Duy beni, dön bana. Aşk dediğin elbet bir yol bulur.